Şimdi burası Ozanlar bölgesi. Tabii e, her bölgenin kendi bir ulu ozanı vardır. De ulu ozanımız e, daha eskilerine e, gitmemize gerek yok. Mahsuni Şerif dediğimiz zaman Türkiye'yi aşmış, e, dünya kitaplarında da konu edilen bir ozanımız.
Ondan eserler çalacağım.
Ondan eserler çalacağız.
Tamam. O zaman biz ne diyoruz?
Çalalım.
Üstadı fazla tutmuyoruz.
Pekala.
Çal görelim bakalım.
Afşin Dede Baba Mahallesi muhtarı adayım.
Seçimler altı ay kala ilk defa açıklıyor muhtarımız, eli kaldırıyoruz. Sazlı, sözlü, gönlü güzel, özü güzel, sözü güzel.
Evet.
Vallahi Afşin'de olsam oyu sana veririm.
Teşekkür ederim.
O zaman bırakıyoruz sözü sana. <clears throat> Hadi bakalım.
Göl dibinde çınar idim, kurudum da döküldüm yar yar. Dağ başında kar misali eridim de döküldüm yar yar. Yaraman döküldüm yar yar, yaraman döküldüm yar yar, yaraman yar.
Evet değerli izleyicilerimiz, çiğ köfte tavana yapıştı. Harun Şen böyle lezzeti görünce adeta olduğu yere yapıştı desem yeridir. Hocam yalnız siz on parmağında on marifet diyorlar.
Estağfurullah.
Ozanımıza çok güzel latifeler düzdünüz. Bölgemizin en iyi sesleri dediniz ama sizin de çok güzel türküler söylediğiniz söyleniyor. Ben diyorum ki hem çiğ köfte yoğurup hem türkü söyleyebilir misiniz?
Yoğurduk bitti de.
Bitmedi, daha var.
Ee, ha şimdi sıkma yapıyorum tabii, başım üstüne.
Tamam. Söyle bakalım.
Yalnız ben şöyle söyleyeyim yani.
Üstadların yanında sesimi yükseltmem diyeceksin ama.
Hayır. Ali Corukçu beni bilir, arkadaşlar bilir. Ben e, Almanya Baden-Württemberg, e, kim başkenti Stuttgart'ta çalıştım. E, Türk Halk Müziği Korosu grubunu ilk defa ben kurdum.
Hocam şimdi biz lafa değil icraata bakarız o zaman.
Şimdi, şimdi sen şuradan kalk Menderes.
Ben Abdülkerim Hoca'nın sesini merak ettim. Şimdi. <laughs> Bir dakika, bir dakika Menderes abi.
Sağ.
Hocam ne dedim? Ne dedim hocam?
Bir dakika sen niye?
Ali abi gel. <laughs> Menderes abi gel, bir dakika bir şey diyeceğim. Dur dur.
Evet bu.
Yaklaş Murat.
Evet.
Abi teri sildin sildin. Senin iş bitti abi.
Em, e, em, emekler boşa gitti.
Ya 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 ya.
Emekler boşa gitti abi, emekler.
Bir dakika, senin işin bitti, anladın mı? O zaman ne yapacaksın sen?
Bitti, evet.
Abi hiç sarmadan çiğ köfte atacaksın. Gel buraya ha. Al yarasın abi ha. Adam yani sana Abdülkerim hocam dedi ki senin işin bitti. Aynen. Hadi güle güle.
Şimdi dur Menderes'im. Bununla çiğ köfte işbirliğimiz vardı. Burada bitti. Şimdi onunla da türkü işbirliğimiz olacak.
Hocam ama adam sabahtan beri terinizi siliyor hocam ya.
Şimdi onunla da türkü işbirliğimiz olacak.
Adam Orhan abi baş, Orhan abi devre dışı bıraktı. Ben yakın durayım gözükeyim diye.
Gel Ali şuraya.
İş bitti vallahi, güle güle abi. Evet değerli izleyicilerimiz, söyleyen mi marifetli olması lazım yoksa çalan mı? Buna hep birlikte karar vereceğiz. İkisi bir arada güzelse zaten tadından yenmez. Aynı böyle Afşin usulü çiğ köfte gibi. Hocam saz sizde, söz sizde. Buyurun bakalım.
Evet, başlayalım.
Hozalı gelin diyoruz.
Evet, Hozalı gelin diyoruz. Aşağıdan gelir Hozalı gelin, topla fistanını, toz olur gelin. Topla fistanını, toz olur gelin. Açsam perçemini, baksam yüzüne, eller arif olur, söz olur gelin. Eller arif olur, söz olur gelin. Aşağıdan gelir sürünün göçü, senden ayrılamam canımın içi. Senden ayrılamam canımın içi. Ölüp Mezara girmezsem eğer, göğsüme koysunlar verdiğin saçı, göğsüme koysunlar verdiğin saçı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.